Hayırlı akşamlar. Tepebaşı Mantıcım ailesi olarak bugün kestiğimiz eriştelerimizi kesiyoruz. Ev yapımı. Hayırlı akşamlar. Kilosu 15 lira. Hoş geldiniz. Herhangi bir katkı maddesi yok. Kendimiz evimizde kesiyoruz. Kendi ürünümüz. Sağ olun Gökhan Bey, teşekkürler. Siparişiniz için DM'den mesaj atabilirsiniz.
Hoş geldiniz tekrardan. Eriştenin kilosu %100 ev yapımı. Kendimiz kesiyoruz. Yumurta, su, tuz, içeriği. İsteyen olursa sütlü de yapıyoruz müşterilerimize. Genellikle şu an yaptığımız un, yumurta, tuz. Yeni kestim. Kilosu 15 lira. Hoş geldiniz. Kilogram fiyatı 15 TL. %100 ev yapımı, kendimiz kesiyoruz. İçeriği yumurta, su, tuz, un. Müşterimiz isterse süt ile de yapıyoruz. Genellikle haftada bir kere kesiyorum. Taze kesiyorum. Haftalık siparişime göre kesiyorum. Hiçbir ürünümü bekletmiyorum.
Hoş geldiniz tekrardan. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kilogram fiyatı 15 TL. Kurutulmuş şekilde de alabilirsiniz. İsterseniz yaş bir şekilde alabilirsiniz. Haftada bir kesiyorum. Genellikle ürünlerimi bekletmiyorum. Genellikle günlük yapmaya ve taze yapmaya çok dikkat ediyorum. Benim ikisi de lezzeti yapan da zaten benim için de bu. Gökdeniz Bey kolay gelsin. Teşekkür ederim Gökdeniz Bey. Allah razı olsun. Siparişleriniz için DM'den mesaj atabilirsiniz. İsterseniz de numaralarımızdan arayabilirsiniz. Sipariş hattımız 552 319 20 319 08 18. WhatsApp hattımız 552 377 23 12.